Merhabalar. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi dört Maceracı Kudis kanalına hoş geldiniz. Moğolistan'dan tüm Türkiye'ye selamlar, saygılar. Bugün sizlere Moğolistan'ın başkenti Ulaanbaatar'a altmış kilometre uzaktaki Türk anıtları İsmail
Tonyukuk anıtları.
Tonyukuk anıtını tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
İsmail değerli bir kardeşimiz. Kendisi burada yaşıyor. Hem rehber hem taksi.
Merhabalar.
İsmail'ciğim, biraz bilgi verir misin bu anıtlar hakkında kısaca?
Abi. Kapağı. Onları anlatır. Ya
Moğolistan üç buçuk nüfuslu, yüz ölçümü Türkiye'nin iki misli vardır.
iki, tam iki katı.
Tam iki katı. İçtiği şey nedir? Tanıtır mısın İsmail kısaca bize?
Bu çısırgan denilen Moğolistan'a özgü bir meyve suyudur.
Hı hı. Evet.
Bu sadece Moğolistan'da yetişir ve kışın soğukta, yani en soğuklarda donduğu zaman bunları ağaçları silkeleyerek meyvelerini toplarlar. Ondan sonra bunun reçeli olur, e, meyve suyu olur. Ondan sonra bu da Moğolistan'ın en büyük markasıdır zaten firma olarak bu marka.
Fiyatı nedir? Elindeki şey kaç para mesela?
Yani aşağı yukarı bir dolar civarında bir şey. Çok bir şey değil.
Evet. Bir, e, Moğolların parası Tugrik, bir dolar üç bin beş yüz civarında.
Yani üç bin üç bin beş yüz civarında bir rakam.
üç bin beş yüz o, Avro'da üç bin sekiz yüz civarında.
Çok da bir şey değildir. Evet.
Teşekkürler. A temporary exhibition, exhibition hall of stone monument of the Tonyukuk site.
Samano.
Samano, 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 how are you?
Ya. Yo. Acı sana. За. Ya tühür.
Тонокок зүгэр яасан.
Ti. Ha.
Энэ Давай.
Ha за. Sen bana.
Хамгаалагчтай.
Ha за за. In elçin yam set. Kurgu ongur gelsin.
Тонио.
Anıtların adı Tonyukuk.
Evet, Tonyukuk anıtları.
Одоо би ороод там хэлээд өг.
Türk anıtlarının yani.
Evet, evet.
Burası şu anlık depo olarak kullanılıyor, müze olarak. Ama yeni yapılan müze açıldıktan sonra tam zaten yerine. Ee, eyvallah, hayırlı.
Evet. Tonyukuk anıtları şu an depoda ama müzenin inşaatı bitince seneye oraya taşınacak.
Şimdi dünyada ilk Türk yazısı yazılan ee, kaya budur.
Evet.
Şu değil mi?
Evet.
Şuralarını yazmışlar.
Orhan. Orhan yenesini.
Orh, Or, Orhun, Orhun, Orhun yazıları.
Hey.
Evet, Orhun yazıları.
Amca biraz narkozlanmış da karıştırır.
Yazı, or, yazı.
Anıt Külliye'nin tanıtımı yaklaşık bin dört yüz yıl önce bin beş yüz beş yüz elli iki Moğolistan topraklarında kurulan Göktürk Devleti'nin üç kağanına hizmet eden Bilge Tonyukuk için yapılan Anıt Külliye, Ulanbator Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Nalay ilçesi sınırları içerisinde Bayansok bölgesinde yer almaktadır. Araştırmacılar Anıt Külliye'nin Bilge Kağan döneminde yedi yüz on altı yedi yüz otuz dört veya yedi yüz yirmili yılların ortasında dikilmiş olabileceğini ifade etmektedirler.
Şimdi bu Orhun yazısı değil mi?
Evet.
Diyorsun.
Kültigin öbür tarafta abicim. Bilge Kağan da öbür tarafta.
Tamam. Anladım.
Burası Bilge Tonyukuk.
Evet.
Yedi. Aha, bilmem. Ya böyle dik duruyordu diyor, şimdi yatadık diyor. Buraya diyor. Ama beş altı çekeyim.
Evet. Şimdi Türk olduğunu nereden biliyorum?
Efendim?
Yazıda Türk diye e,
Altta kalmış, koyarken altta kalmış.
öyle mi?
Yazısı.
Yani öyle bir şans ki.
Evet.
Onu özellikle araştırdık. Altta kaldı.
Bunlar çiçek resim yapmışlar, öyle mi?
Evet.
Allah Allah. Bunlar tam tüm taş ya.
Şimdi diğer taraf şu şekilde. Karakorum.
Yes.
Bu kedi bahçesi. Bu fake ama çakması.
Один, один, два.
Bunlar çakma.
Hı?
Ama birebir yapmış bizim şeyler.
Anladım.
Bu bahçelerin içi iki tane ayrı külliyat.
Adın ne adın? Adın ne?
Сандуй.
Ha, maşallah.
Bunlar çakmalı. Şimdi bu da müzemiz. Bizim müze. Büyük Ahmet Müze. İçinde bayağı malzeme var yani.
Өөртөө ямар бичиг юм бэ? Мэдсэн үү?
Bu İsrail
А.
Ямар бичиг юм мэдсэн үү?
müze taşlar
Яасан нэ?
Ямар албан тушаал Bunlar.
heykeller. Orijinalleri bunlar müzenin içinde.
Үгүй, Туркаас юу элчин сайдын шугамаараа ирж энийг үзье гэсэн гэнэ.
Diğerlerinin çakmalarını koymuşlar oraya. Şu altın taç.
Bunlar belli.
Bir
Чи одоо юу гэж ярьчаад намайг энэ гурван хүнтэй.
Tonyukuk yazıtlarının dikildiği zaman üzerine iki farklı görüş vardır.
Bir, iki, üç, dört tane. Bunlar sağ olsun çıkacak.
Bilge Kağan'ın yedi yüz on altı yılında tahta geçtiği dönemde Tonyukuk'un yetmiş yaşlarında olduğu bilinmektedir.
Bunlar Bunlar burada yaşıyor, yatak odası. Kapıdan girme, burada yaşıyor. Bizim fake yaptığımızda aynı şekilde bu şekilde duruyor orada. Bir sürü heykel işte, kaplumbağası, bilmem nesi ya, çeşit çeşit. Tek tek bakıp da daha geyikler, meyikler hepsinin açıklamaları.
Büyük
Ha, şu, şu mesela neymiş?
Bu da tipik Moğol çadırı. Buna ger deniliyor. Gerlerin kapısı güneye açılıyor. Evet, içine bir girelim bakalım. Evet, içerisinde bir soba var. Musluk, su, çatal, kaşık, yemek yapma yeri ve işte askılık, masası, televizyon yok, yatak. Moğolların yüzde otuzu göçebe olarak bu böyle ger adı verilen Moğol çadırlarında yaşamaktadır.
Evet. Moğolistan'da insandan çok at var. Moğolistan'da her doğan çocuk üç dört yaşlarında geldiğinde ata binmesini öğrenir. Tonyukuk anıtı karşıda gördüğümüz yeni yapılan müzeye taşınacak seneye iki bin yirmi beş yılında.